Herkese merhaba. YouTube kanalıma, videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz sevgili izleyicilerim. Bugün ne yapıyorum? Bugün de yumurtalı ıspanak yapacağım fırında. Yumurtalı ıspanak yemeği yapacağım. Onu da sizlerle paylaşmak istedim. Değerli arkadaşlarım, bana genç e, takipçilerim, Ayşe abla hep videoların çok ağır yemekler, Antep yemekleri yapıyorsun. Biz onları nasıl yapacağız? Bize pratik, kolay tarifler ver dedi diyor, yazıyorlar. Onlar için ben de pratik, kolay, lezzetli. Şimdi fırında yumurtalı ıspanak yapacağım. Burada benim bir kilo ıspanağım vardı. Yıkadım, ince ince de doğradım sevgili kardeşlerim. Şimdi bunu nasıl yapıyorum, yapıyorum onu sizlerle paylaşıyorum. Şimdi yemeğime soğanımı doğramayla başlıyorum. Burada bir adet büyük boy soğan aldım. Soğan güzel yakışıyor ıspanağa arkadaşlar. Onu doğruyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Dediğim gibi her videomda da bazen söylüyorum. İyi fikir diyenler var. Ben soğanın şu sap kısmını kesmiyorum arkadaşlar. Soğanı doğrarken dağılmasın diye. Bazı arkadaşlar farklı farklı soğan kesi doğruyorlar. Şimdi soğanımı doğruyorum. Şu kısmını kesmediğim zaman gördüğünüz gibi bak soğanım hiç dağılmaz. Bu şekilde doğruyorum. Soğanımı bu şekilde doğradım. Şimdi soğanlarımı tencereme alıyorum. Önce soğanımı pembeleşinceye kadar kavuruyorum. Şimdi soğanımın üzerine kendi erittiğim tereyağımı, sade yağ yani sevgili izleyicilerim, sarı yağ dediğimiz sade yağımdan alıyorum. Kendim yapmıştım bunu, videolarım var, izlemek isterseniz. Şöyle iki kaşık, yemek kaşığı kadar yağ ekliyorum. Şimdi ocağımın altını açtım, soğanımı kavuruyorum. Daha sonra ıspanağımı ekleyip ıspanağım biraz kavrulduktan sonra bir tepsiye alacağım sevgili izleyicilerim. Üzerine yumurtasını kırıp fırına süreceğim. Aralıklarla da sizlerle döneceğim. Evet, soğanım pembeleşti. Sevgili izleyicilerim, şimdi ıspanağını ekliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Diyelim.
Evet, çalışan hanımlar için, öğrenciler için pratik bir yemek olacak. Senin diyorlar yemeklerini biz nasıl yapalım diyorlar arkadaşlar. Hep ağır, emekli, yorucu. Bize pratik şeyler yap dedikleri için ben de bugün bunu yapıp çekmek istedim. Sevgili kardeşlerim, şimdi şöyle bir miktarda tuz ekliyorum. Ispanak çok tuz götürmez. Şöyle bir karıştırıyorum. Soğanlar yanmasın diye. Ocağımın altını biraz kısıp tenceremin kapağını kapatıyorum. Evet, şimdi ıspanağım istediğim gibi kavruldu. Şöyle bu kadar kavrulması yeterli. Fırına da girecek sevgili kardeşlerim. Ocağımın altını kapattım. Şimdi şöyle bir borcam tepsiye alıyorum. Evet sevgili izleyicilerim, bu şekilde tepsime aldım. Şimdi az sonra fırına göndereceğim. Şimdi önceden ısıttığım yüz yetmiş derece sıcaklıktaki fırına bir yedi sekiz dakika bu şekilde pişireceğim. Ondan sonra yumurtasını kıracağım üzerine sevgili arkadaşlarım. Yumurtanın beyazlarının kurumaması için bu şekilde pişireceğim.
Sevgili
İzleyicilerim, şimdi ıspanağımı altı yedi dakika şöyle fırında biraz pişirdim. Şimdi yumurtasını kırıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. üç adet yumurta kullanacağım. Yumurtalarımı önceden yıkadım sevgili kardeşlerim. Sevgili kardeşlerim, şimdi yumurtalarımı şöyle biraz açtım. Üzerine karabiber ve pul biberle tatlandıracağım. Karabiber de ıspanak yemeğine güzel yakışıyor. Bu şekilde olana tabii ki. Şimdi tekrar yumurtanın beyazları biraz pişinceye kadar, sarısı çok pişmeyecek, birazı beyazı da iyice pişecek oluncaya kadar fırında bekleteceğim. Şimdi fırına götürüyorum.
Evet sevgili izleyicilerim, beş altı dakikada yumurtasıyla birlikte kızarttım. Pişirdim yani ıspanak yemeğimizi. Şöyle sizlere görüntüsünü, son halini de gösteriyorum. Beyazları, sarısı hafifçe pişti. Bu şekilde seviyoruz. Evet sevgili izleyicilerim, ıspanağımı fırından aldım. Şöyle sizlere son halini de gösteriyorum. Yine beyazları çok pişmemiş. Bu şekilde istiyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi sarısı da öyle. Evet sevgili izleyicilerim, bugün de sizlerle birlikte hem basit hem pratik, bir o kadar da lezzetli fırında yumurtalı ıspanak nasıl pişirilir onu paylaştım. Umarım izlersiniz, beğenirsiniz. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Hoşça kalın, hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun sevgili izleyicilerim.